Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapıyoruz. Evet arkadaşlar, görevlerimizi söylüyorum. Pam'le altı bin galiba, altı bin hasar verme. Yok, daha altmış bindir. Ee, diğer görevimiz ise çift hesaplaşmada dokuz kill. Bence yani kill yaparız da hasarı hani bilmiyorum, olabilir. Ta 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 ta. Uf. Kaç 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 oğlum, bunlar çok güçlü. Şuradaki yükleri de üç yük. Oo Shelly güzel. Öldürürüz. Tamam, üzülme kanka. Ölürsün anca. Uf. Hayır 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 hayır. Öldürmeyin beni, öldürmeyin beni ne olur. Aa, hayatta kalacağım. sekiz yüz seksen üç canla kaçış. altı yüz. Çok iyi başladık. Hasarı fazla veremedim de kill'i ben mi aldım? Kim aldıysa artık. Bana canımı basarsan sevinirim. Hop hop hop. Kanka kurtarırsın. Sen bana canı bas, ben onu öldürürüm. Çok güzel. iki kill aldık. İş, herhalde o kill ben mi aldım artık? Onda. Hayır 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 hayır. Kanka ben can bas. Kanka can bas. Sen bana can basacaksın kanka. Böyle olmaz ki. E tamam hadi aldın diyelim, sen öleceksin. Allah Allah. Allah, ben şimdi burada kaç kişiyle savaşacağım? Of, bak beni zorlayacak. Hop şuradan ben canımda basarsam. O öldü. Onu da ben alırım inşallah. Hop sen oradan onu yapacaksın. Ben seni avladım. Hop. Kanka yeme. Tüh be. Alamadım. Olsun. Bakalım. Güzel. beş kill mi almışım? Ulan ben iki diyordum. Gel kanka devam edelim de. Ulan beş kill almışım. Tekte. beş kill aldım mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Hiç sanmıyorum da. Kanka bak daha bir saniye önce oynuyordun. Kanka. Kanka oyna. Çok sağ ol. Allah ne buradan var. Gelin lan. Siz mi yaman ben mi yaman? Kanka. Kanka oyna kanka. Kanka ne yapıyorsun kanka? beş saniye önce oynuyordun kanka. Yok. Hasar yine vermişim ama. üç kupa. Güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş kupaya kasmayı düşüneceğim. Ancak arkadaşlar size bir duyurum daha olacak biraz. Yani bu videodan sonra size bir duyuru atacağım. Görev gel bittiğinde yollayacağım bu arada. Hop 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 hop. Ee, bu arada e, hop hop hop. Hayır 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 hayır. Vurma. Aga be, kaçtım sandım var ya.
Kanka iki vuruşluk adamdır. Da olsun. Kral. Ana emoymuş lan. <laughs> Ee, güzel. Güzel. Çok iyisin. Ben de onu şuradan bir tane daha. Ona vurmam lazım o bibiye. Ta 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 ta. Hop. Hayır hayır hayır. Öldü. Ne? Arkadaşlar benim e, videoyu hemen durdurmam lazım. Çok acil. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda başka bir yere geldim. Hop cam bastım. Ee, şu anlık bu videoyu keseceğim biraz. Yani bir süre keseceğim. Sadece şu görevi göstereceğim anda bir göstereceğim çünkü video öyle eksik kalmış gibi olacak. Gösteriyoruz arkadaşlar. Bir aksaklık çıkmaz umarım. Şöyle arkadaşlar bırakacağım. Çünkü e, telefon birazcık şarj olması lazım. Şarj azmış. Birazdan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz görevlerimize. Ee, telefonu e, birazcık şarj ettikten sonra görevimize devam edeceğiz. Hatta e, hiç oynamadım zaten arkadaşlar şarj video şey eksik olmasın diye. İsterseniz e, geriye gidip de görebilirsiniz zaten. Bir, e, arkadaşlar bu arada e, videoya like atıp abone olun demiyorum yani çok fazla. Yani çünkü siz atarsınız diye düşünüyorum. on iki aboneyiz. Umarım daha çok gelişiriz. Yani daha bilmiyorum daha neler olur. Önümüze bakacağız arkadaşlar. Ee, Edgar bize atladı mı? Hop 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 hop. Hop şuradan can bas, hop hop hop. Ah, çok iyi kesiyorduk ya. Çok iyiydik ya. Ama o da iyiydi. İlk görev bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci görevimizi bitireceğiz. Hmm. Umarım yapabiliriz. İllah diyoruz ona. Seni de aldık. Sonra dur bir dakika alamadım ha. İyi. Şimdi Pem'in tek bir hasarı kaldı. O da bitsin. Kademe atladık. Abu nereye düştüm ben? Hadi be bu. Kesersin lan sen onu. Ultisi var, sen bir kaç. Sakın atlamadan. Var ya o sen atladın mı? Şimdi atlasaydı öldürebilirdik. Hop gelme abicim. Hop ben şuradan bir kaçar. Hayır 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 yapmayın yapmayın. Etmeyin bak bu da öldü. Olamaz olamaz olamaz. Ne oluyor? Ben nereden dört tarafımda adamla çevrili ya. Görev bitti mi? Bitti.
Evet arkadaşlar. Çok az kaldı Brawl Pass almamıza. Kaç kutumuz var? on dokuz tane kutumuz var. Yani bakalım kaç savaş kutusu varmış. Şu anda bir gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane savaş kutusu var şu anlık. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane büyük kutu. bir, iki, üç tane mega kutu ve daha ben e, Brawl Pass'ı da açmadım halde. Son dört kademe, yani bir, iki, üç, dört. Şunu da alacağım arkadaşlar. Öyle başlayacağım, ne de olsa ekstra bir tane mega kutu da olmasın. Bunu da alacağım. Ee, haftaya herhalde arkadaşlar vardı. Ee, size yine söylüyorum, okullar başladı. Ee, herkes derslerinde başarılar. Ancak e, şöyle bir şey var. Hafta içi ben video atamıyorum arkadaşlar. Hafta sonları videolar atabiliyorum. Ee, şimdi haftaya alacağız. Büyük bir ihtimalle alırız. Şu da gelecek zaten haftaya. Zaten bu gelince bundan bir kademe atladık desek. Şundan da bir kademe atlıyoruz şu ile. Sonra ondan bir kademe, üç kademeyi de atladık. İkinci günde atladık deriz. Yani alıyoruz ya her türlü. Yani almamız lazım. Ancak şunu alamıyoruz galiba. Bunu alamıyorsak da olsun mu ya? Vallahi arkadaşlar hiç düşünemiyorum. on üç kat değer diyor burada. Şu Bo'nun elbisesi çok güzel. Lola'nın elbisesi ben tam beğenemiyorum. Yani Lola'nın sade hali bence daha güzel. Ee, sade hali bence çok daha güzel. Ee, pin paketi de var. Bilmem böyle çok. Rozetleri yani kötü kötü Lola'nınki daha güzel. Rozet olarak. Ancak görünüş ben bunu seviyorum. Yani şu sade olarak, sade olan Lola. Hmm, cidden çok iyi ya. Bir iki bir elde Brock'la atar mıyız? Atarız. Yoksa şundan bakayım bir haritaya. Atalım. Bir elde atalım da sonra videoyu kapatırız.
Bu arada Berdan Çetin'in kanalına abone olmayı unutmayınız. Tekrardan söylüyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Adam çok pis vurdu. Adam çok pis vuruyor. dört yüz can. Ben ondan kapısının önüne geldim desek. Kapı önü diyorum ya. Kale. Tamam buradan. Sonra. Lan! Ana adam ikinci kez. İnşallah aksesuarı kullanmamışım. Çünkü aksesuara bastım. Tamam. Aha. Çok kötü durumdayız. Ama ben de tam vurayım. Kanka kalecilikte kötüyümdür. Dedim mi? Adamı öldürdük de. Bir şey yaramadı. Tak tak. Abu Piper çok pis vuruyor. Kanka aksesuar at. Ne yaptın ya? Olsun. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye bye.